Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü hesabımla, yani kötü hesabımla arkadaşımla oynuyoruz. Konuş. Merhaba desene. Konuşmak istemiyorum. Ya sesim çıkıyordu. Oha.
Darkness itself.
O yükü ben alacağım. Abi yardım et. Abi geldiler abi. Kanka 8 saniye ölme lütfen. Senin. Benim Surge'üm çok kolay oluyor ya. Benim çok çok kolay oluyor. Kanka sen de şey al ya. Edgar al. Bana kilitledi o. Yapma yapma, maça başlayacağım. YouTube videosu çekiyorum. Vallahi vallahi yapma yapma. <laughs> Değil mi? Değil mi? Adını. Huh. Beni dövdüler. Oyun bana.
Salty sea dog.
Oyun bana dedi. Oyun ananı.
Abandon ship! Abandon ship!
Bizim ölümsüz oldu ölümlü. Ölme kanka. 60 saniye kimseye bulaşma. Ben geldim.
Totally legit pirate over here.
Sigma boy. Go. Yardım et. İkimiz de ölürsek her şey biter. Yapma yapma bak. Arkadaşım öldü, tek ben de ölürsem. Yapma bir şey bana. Yapma yapma ay yapma. Yapma yapma yapma. Yapma yapma. Ya. Yardım et. Lan. Ya senin yüzünden ölüyorum. Yardım edin. Yardım edin. Oy. Abim yüzünden öldük. Kanka bak, Edgar al diyorum.
This could get dangerous.
Almıyorsun. Bak bok gibi karakter aldım. Bok.
Totally legit pirate over here.
Karakter seç artık ama.
Must be Drules! 100% certified pirate.
Yanlış evime gelme. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. İkisi de aynı anda öldü. Aa! Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sen yakından vuruyorsun. Ben uzaktan vuruyorum. Buraya. Yardım et. Yardım et. Ölme. Ölme. Ben sana kaç kere dedim Edgar al diye.
Brawn and beauty.
Bok gibi oynuyor. Bak küfür olmasın.
Brawn and beauty.
Cezası karakter. Tipiniz. Seni sarıp Bak sadece bir maç kazandık. Kumandayı ver. Lan oyun başlamış sen diye nasıl? Kanka ben 3 aydır Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars kumandayla mı oynanıyor?
Brawn and beauty.
Ne dersin evet. Çat aldım çat. Sen kimi çektin Darli?
Har, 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 yar.
Çok oluyor. Tamam tamam ölme ölme ölme. Ultini bas kaç kaç. Ölürsem seni. Nice. En azından ben geldikten ölmedi ki. Kaç öleceğim. Kaç. Kaç da direkt tek atıyor ama. Ben de bir seviye çok aldım ama kaç yaptım. Kanka ölme. Ne reklam ne. Hep üçüncü oluyor. Şaka artık. Fenerbahçe gibi. Ama onlar İkinci.
Mythic.
Gizemli, güzel bir şansımız yok bizim. Fenerbahçe gibiyiz.
I'm only here for the trophies.
Beşiktaşlıyız ama. Karakter seçiyorum. Babaannen. Ya ben ne seçeceğim ya? Hadi şey hadi. Sen nerelisin? Maraş. Ama Allah ya. Oğlum senin uyuma saatin gelmiş. Hadi bebekler uykuya.
Let's go!
Bu saat 10 gibi uyuyor. Oğlum bu neye benziyor yan bakın. Kanka bu oyun çok daha değişik oldu ama ya. Sen nereye vuruyorsun?
You smelly
El Primo bana vuramaz ki. Sana vurabilir. Sen dibine giriyorsun adamın. Git, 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 git. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Engelli gibi oynama. Ben de engelliyim daha doğrusu.
Let's do this!
Boş yere ağlama, kalbini bağlama. Aa, Mortis. Gitme, gitme. Gitme o tarafa, gitme. Anne okula gidiyorum dedim diye verdim balkonu ben. Gel. Ben şeydim şimdi kızlara at abi. Kaç. Frank'ın dışarıda ne işi var? Frank'ın dışarıda ne işi var? Abi kaç kaç kaç, o tarafa niye gidiyorsun? En azından ikinci olduk bu sefer. Kaç kupa gel? Ölüyorum. <laughs>
Super rare.
Yanlış arabama binmek, bir kupa kaçamadık emmi. Emmi şu karakteri açayım artık. Bir videoda karakter açamadık. Dynamite. Toto mu? Ne? Hadi rekabet, rekabet. El Primo alırsa, şallık alırsa. Şey aslında uçaktan vurabiliyor lan. Yeter. Yeter artık şu PlayStation'ı kapatacağım. Bizim evde PlayStation var. Kanka sen niye hiç konuşmuyorsun?
Çok üzgünüm ya. Onun dili yok. Bunun için çocuğa like atabilirsin. Prim değildir kesinlikle. Çünkü YouTube shortlar şöyleydi. Like atanların annesi 500 kez yorumlara geçecek. Ben inanıyordum. Dynamike Mortis seni yiyor. Ben Rocky arkadaşlar. Kanka biz neden engelli olduk 2 dakikada? Belki gerçekten engelliydik. Şimdi Aras eskiden küçük. Aslında Aras daha eksi var. O zaman o okula gittim. O da 9'un boyu gittim. Oh my god. Sonunda birinci olduk. Nasıl birinci olduk, o kadar olduk. Sonunda birinci olduk. Senin gibi anne. Senin gibi arkadaşın. Neyse kapanış yapacağız. Artık konuş. Bunun dili yok. Dil atarsanız, like atarsanız dili çözülür. Hadi hepinize görüşürüz. 10 dakikalık video çektik, engelli olduk. Hadi görüşürüz.